MyCryptoRadio Haber.
F T X'in dolandırıcılıkla suçlanan eski C E O'su Sam Bankman-Fried davasının yeni hakimi olan Lewis Kaplan'ın ünlü davaları birkaç gün önce A B D medyasının gündeminde yer alırken, yetmiş sekiz yaşındaki hakimin bir kripto dolandırıcılık davasında on sekiz ay hapis cezası verdiği ortaya çıktı. elli dört yaşındaki Ronnie Abrams'ın eşinin F T X'e danışmanlık veren bir hukuk bürosunda çalışması bu davaya yetmiş sekiz yaşındaki Lewis Kaplan'ın atanmasına neden olmuştu. Geçmişte Donald Trump ve Kevin Spacey'nin taciz davalarına da bakan Kaplan'ın kripto dolandırıcılık davalarında da tecrübesi olduğu ortaya çıktı. F T X'in sekiz ayrı suçtan toplamda yüz on beş yılla yargılanan eski C E O'su Fried'in gelecek hafta ilk duruşmasına çıkması bekleniyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Dijital Türk Lirası projesinin birinci faz çalışmaları kapsamında Dijital Türk Lirası ağı üzerindeki ilk ödeme işlemlerinin başarılı bir şekilde sonuçlandığını duyurdu. Testlerin iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde de devam edeceğini belirten kurum resmi açıklamasında Dijital Türk Lirası İşbirliği Platformu iki bin yirmi üç yılında seçili bankalar ve finansal teknoloji firmalarının katılımlarıyla genişletilecek ve geniş katılımlı pilot testlerin gerçekleştirileceği ileri fazlara geçilecektir. Bu kapsamda dağıtık defter teknolojilerinin ödemeler ekosistemlerinde kullanımı ve anlık ödeme sistemleriyle entegrasyonu gibi konularda tasarlanan özgün mimari kurgulara ait testlere devam edilecektir. iki bin yirmi üç yılı boyunca dijital Türk lirasının teknolojik gereksinimlerinin yanı sıra iktisadi ve hukuki çerçevesine dair çalışmalara da öncelik verilecektir ifadeleri yer aldı. A B D'li popüler sunucu Jim Cramer'ın Binance'dan çok daha güvenilir olduğunu ve paramı daha rahat yatırırdım ifadelerini kullandığı bahis sitesi DraftKings'in saldırıya uğraması üzerine C E O Ziho'dan yanıt gecikmedi. Ziho paylaşımında DraftKings'in altmış sekiz bin kullanıcıyı etkileyen ve toplamda üç yüz bin doların üzerinde kayıp yaşanmasına sebep olan bir siber saldırıya maruz kaldığını belirtti ve belki de Cramer etkisidir diyerek dalga geçti. Sosyal medyada birçok kullanıcı Ziho'yu destekler nitelikte paylaşımlarda bulundu fakat Cramer'dansa cevap gelmedi. İflas eden F T X borsasında kullanıcılar, yatırımcılar ve borç verenler olmak üzere üç alacaklı grup yer alırken borsa müşterileri fonlarını alabilmek amacıyla toplu dava açtılar. Mahkemeye gönderilen şikayet dilekçesinde müşteriler, borç verenler ve yatırımcıların ardından sırada beklemek zorunda değildir. Hiçbir zaman F T X veya Alameda'ya ait olmayan nakit veya diğer varlıklar yalnızca müşterilere tahsis edilmelidir ve müşteriler bu konuda öncelik sahibi olmalıdır denildi. Bilindiği üzere iki yüz elli milyon dolarlık kefalet paketiyle şu anda tutuksuz yargılanan Fried'in yüz on beş yıl ceza alma ihtimali bulunuyor. Alameda C E O'su Caroline Ellison ve F T X yöneticilerinden olan Jerry Wang'in de otoriterlerle işbirliğine gitmeleri ve suçlarını itiraf etmeleri de Fried üzerindeki baskıyı her geçen gün daha da arttıracak gibi duruyor.
Ekim ayından bu yana kullanıcılarının oltalama saldırılarına maruz kaldıkları için fonlarını kaybettiklerini iddia eden kripto yazılım platformu three Commas'in A P I anahtarlarını sızdırdığı ortaya çıktı. Ancak dün anonim bir kişinin Twitter'dan on bin A P I anahtarını yayımlaması ve toplamda yüz bine varan A P I anahtarını da ilerleyen günlerde yayımlayacağını söylemesi three Commas'in de pes etmesini sağladı. Bir süredir şirkette hiçbir güvenlik açığının olmadığını iddia eden şirket C E O'su Yuri Sorokin, "Hacker'ın mesajlarını aldık ve sızıntının gerçek olduğunu anladık. Yaşananlardan dolayı özür dileriz, iletişimimizde şeffaf olmaya devam edeceğiz" dedi. Twitter'dan kripto para yatırımcılarını uyaran Binance C E O'su Changpeng Zhao ise herhangi bir borsadan aldığınız A P I anahtarınızı three Commas'e koyduysanız bunları hemen devre dışı bırakın dedi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira yetmiş bir kuruştan alıcı bulurken euro ise on dokuz lira doksan altı kuruş seviyelerinde. Gram altın bin doksan iki lira, çeyrek altın bin yedi yüz elli altı lira, yarım altın üç bin beş yüz on dört lira, tam altınsa yedi bin yirmi dokuz lira. Gümüşün gramı on dört lira kırk bir kuruş, Brent petrol seksen iki dolar on altı sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.